Polikistik over hastalığı olan bir kadının normal yollarla gebe kalma şansının çok düşük olduğu bilgisi doğru mu?
Bu bilgi doğru değil çünkü polikistik over sendromu olan kadınların çoğu normal yolla gebe kalabilmektedir. Eğer düzenli adet görülüyorsa yumurtalar düzenli büyüyüp çatlıyor demektir ve buna bağlı olarak da çoğu zaman normal yoldan gebelik elde edilebilmektedir.
Bir de hocam asıl ilk sormam gereken soruyu unuttum. Nedir bu polikistik over sendromu?
Polikistik over sendromu adet düzensizlikleri ve tüylenme artışıyla kendini gösteren, ayrıca yumurtaların düzenli büyüyüp çatlamamasına bağlı olarak kısırlık problemine yol açan bir hastalık.
Adetleri düzensiz olup gebelik isteyen bir kadın ne yapmalı?
Adetler düzensizse eğer mutlaka doktora başvurulmalı. Çünkü az önce de belirttiğim gibi düzensiz adetler yumurtaların düzgün büyüyüp çatlamadığını bize gösteriyor. Bu durumda ben hastalarıma ilk olarak kilo vermeyi öneriyorum. %5'lik bir kilo kaybı bile adetlerin düzene girmesini sağlayabiliyor. Diyet ve egzersizin önemini ben hastalarımla ilk muayenemde mutlaka paylaşıyorum. Ayrıca yine yumurtaların düzgün büyüyüp çatlayabilmesi için etkin tedaviler var. Bu tedavilerden herhangi biri kullanılarak gebelik elde edilebiliyor.
Düzenli adet gören ve normal yolla gebe kalamayan bir kadın ne yapmalı?
Burada en az bir yıl beklenmeli. Bir de bu gebe kalamama problemi sadece polikistik over sendromuna bağlı olmayabilir. Diğer nedenler dışlanmalı, sperm testi yapılmalı, rahim filmi çekilmeli, diğer hormon testlerine bakılmalı. Eğer bunların hepsi normalse ilk olarak aşılama denenebilir. Eğer aşılamayla başarı sağlanamazsa o zaman tüp bebek tedavisi uygulanabilir.
Aşılama tedavisinin başarı şansı nedir?
Polikistik over sendromu olan kadınlarda aşılama tedavisinin başarı şansı yaklaşık olarak %13 ila 14 arasında değişiyor.
Tüp bebek tedavisinin başarı şansı nedir?
Tüp bebek tedavisinde polikistik over sendromu avantaja dönüşüyor. Çünkü bu hastalarımızda çok sayıda yumurta geliştirip toplayabiliyoruz ve bu da çok sayıda embriyo elde etmemizi sağlıyor. İyi kalite 5. gün bir embriyoyla yaklaşık olarak %60-65 oranında gebelik elde edebiliyoruz.